Koş koş koş. Arkadaşlar en sonunda geldim ya bu şehre. Ta oradaki şehirden buraya geldim. En son oraya yapmıştım. Ve şurada bir şehir daha var. Burası çok büyük bir yer. Oraya mı taşınsam? Ama param yok ki, ev alamam. Hiçbir şey alamam. Paraya ihtiyacım var. Parayı da burada bir yerde iş bulayım. Hmm, bu ev boş. Burada iş bulamıyorum. Şu evler. Benim arada burada iş vardır. Şey, Quattro Arsaka Kio. Şey, e, bir işe ihtiyacınız var mı çırağa?
Var.
Sizin çırağınız olayım mı?
Olur. Sen de al ve o büyük şehrin etrafında dolaş. Bir ev var ve o evdeki gizli kristali bana getir.
E, tamam efendim, getiririm. Aa, garip garip eşyalar var. Hepsini alalım. Şimdi biraz süt vermiş. Silah vermiş, çok iyi.
Bir de dışarıdaki arabayı da sür.
Tamam tamam. Bu araba ama benzin de vermiş. Ya, arabayı dolduralım. Hadi bu da olsun. Daha hemen hızlıca yola çıkalım. Ve zengin olayım. Para. <laughs> Neyse. Hmm. Benzin bidonunu atalım. Hop, benzin full. Şehrin etrafında dolu, şehrin etrafında demişti. Dolaşalım. Silahın elinde dursun, zombi falan çıkabilir. Etrafta garip garip canavarlar var. Dikkat edelim. Biraz yumurta vermiş, yiyelim. Bunlardan vermiş. Ve küre, lazer kürek. Ve saat vermiş. Aha şuradan. Şuraya doğru çekeyim. Ee, dikkatli park etmeliyim ama. Fren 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 fren, hayır. Oha. Aa, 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 hemen biraz. Çık buradan, çık buradan, çık buradan. Araba da gitti ha. O iyi, bir sorun yok henüz. Tam buradaki ya, kristal soyacağım. Yanıyordum arkadaşlar. Hem de lazer ne işi var? Hop. Cansız şeyler gidebiliyor. İşte olsun, ben biliyorum da. Erimezlerim ama alamam. Korkuyorum, dur biraz. Şuraya yumurta koyayım yerim.
Burada süt. Bunlar ben nasıl koyayım neyse. Bir kapı bulmalıyım burada bir yerde. O elmas, dur bir dakika. Hmm, biraz beynimi zorlayacağım. Evet. Buranın sahibi bu elması nasıl alıyor? Sorun bu. Ay. Yine yandım, yine yandım. Oh, su lazım, su lazım, su lazım, su lazım. Çok güzel kötü yandım, güzel kötü yandım. Neyse, elmas setimi her zaman koruyor. Tamam düşeyim. Buranın sahibi elmas almak için buradan gizli bir geçitten geçiyor olması lazım. Şu meşaleye bakın, biraz garip. Aha, kapı açtı, kapı açtı. Sandıkta bir şey var. Burada garip bir şey var. Hı. Takalım bakalım şuna. Aa! Etraftaki gizli kapıları gösteriyor. Bakın burada da varmış. Hop. Burada da var. Hop. Ve işte bakın, gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar da zekiyim. Ben işte zekalı olmak. Şuraya dursun. Tamam, buradan hemen elmas alacağız. Ama lazer olabilir. Bu yüzden hemen hızlıca değiştireceğim. Şu kırık taşta. Şuradan geç. Tamamdır, işe yaradı galiba. Evet. Şöyle hızlıca biraz tamam aldım. Oh, yandım. Neyse tamam. Şimdi buradan gidelim. Kapı gitti. Buldun mu? Evet, elması buldum. Ben ya bir saat konuşabiliyorum.
Tamam, hemen onu bana getir.
Efendim tamam, getireceğim de kapı gitti.
Bir yolunu bul.
Ee, tamam. Bir dakika arkadaşlar, bana bak ne varmış. Hop. Hoppa. Ha, ha, ha. Çok zekiyim. Arabam var burada kaldı. Şu arabayı da alayım. Hop, çok ağır bu araba. İşte böyle çıkılır. <laughs> Şu kapatayım da başkası girmesin buraya. Çok gizli bir görev oldu bu daha. Neyse tamam hadi. Eve gidelim. Hop. Çok iyiydi. Eşyaları bırakayım ve paramı alayım. Ve şu adam istedi lazer kristalini. Bu ne işe yarayacaksa hop. Bu arabada bir sorun var. Neyse hadi. Şöyle gelelim. Oraya çarpmamaya çalışalım. Yağmur çok kötü ya, önüm göremiyorum. Hop şuraya. Aa, ekinler biraz ezildi. Hop şuradan dön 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 dön. Hayır hayır. Of, kötü çarptım, kötü çarptım. Of. Bu araba dönmüyor. Benim arabam daha lüks bir arabaydı. Tabii Herforain onu da yok etti. <laughs> Attım benzin bir de ne yap?
Ee, arabanız öldü. Ne? Arabam öldü mü? Hemen onun mezarını yapmalıyız. Ya şimdi uğraşma. İşte eşyalar aldım. Buraya koyuyorum. Tamam koy. Ee, hepsini koyuyorum. Ee, şunu aldım sizden. on beş ekmek aldım. Ekmek yersin ne kadar bilir. Ama şu an ne diyeceğim bilemiyorum. Tamam, tüm eşyalarımı bıraktım. Arabamı çok özleyeceğim. Hı hı, diğer tüm hepsi bende, tamam. Ee, parayı da... <laughs> Çok teşekkürler. Neyse, goodbye. Bye bye. Dışarı zengin oldum en sonunda. Şimdi şuraya mı gitsem ama adam acıdım, adamın arabasının mezarını yapmadan gidemem. Üzgünüm. Adama acıdık. Aman, adamın arabası o kadar yok etmiş, bir mezarını yapmayacak mıyım ben? Of neyse hadi koyalım. Adama güzel bir mezar yapalım. İş adamın arabasına. Biraz da büyük olsun. Aha sabah oluyor. Yağmur yavaş yavaş gider. Adamın arabasının mezarı çok güzel olacak. Adamlar ne kadar da çok üzüldü ama ya. Ama intikamını alacağım ama, ama arabayı ben bozdum. Kendimden intikam alacağım. Aa, aa, araba çekil. Arabayı da güzelce bir dövdük. Daha da kötü yapalım. Hadi hadi araba git. Ben çıkamıyorum. Arabayı mezar yapacaktım. Ben mezara girdim. Evet. Kılıcım var ya benim. Hadi arabanın mezarı hop. Ee, araba zenginmiş. Arabanın mezarı burada. Arabanın içinden dur. Arabanın bir parçasını böyle şuraya koyalım. Burası o arabadan olsun. Arabanın tüm bende kalsın. Sonra arabanın şeyleri, camları bir işime yaramayacak parçalar koyayım. Şöyle güzel bir mezarlık yapacağım bu arabaya. Şu burada durmasın. Şunlar şurada dursun. Ah, panelleri koyabiliyor muyum? Yok. Son olarak da şuraya ne koysam ya? Şöyle şöyle kaplayalım bu arabanın mezarı. Neyse güzel oldu. Şimdi yavaştan şuraya gidelim. Bu şehrin kapısı nerede? Hı, şurada. Hadi gidelim şehre. Şu paraları bozduralım ve kendimize falan alalım. Ding dong. Ding dong ding dong, kapıyı açın kapıyı. Ya ben de diyeceğim. Kapı açılıyor.